Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Evet, ben Ahmet arkadaşlar. Saçı sakalı kestim, üç yaş küçüldüğümün farkındayım ama sakin olun, benim Clash Tuber Ahmet. Ama ne yapayım arkadaşlar, artık havalar çok sıcak, dayanılmaz haldeydi. Ben de gittim sakalı saçı kestim. Vallahi hafifledim. Şimdi öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar biraz geç de olsa yeni sezona bir merhaba diyeceğiz. Altın bilet alacağız. Buradan da zaten görmüş üzere şöyle bir kaydıralım. Yaz koruyucusu var. Yazı zaten şuradan yaz koruyucusu görünümlü. Büyük dedemiz, dedemiz, dedemiz. Aga bir şey söyleyeceğim. Bu ya gençleşmiş lan. seksen yaşındaki adam kırk beş yaşına dönmüş valla. Bugün arkadaşlar altın bilet alacağız. Hem de iki hesaptan birden deli gibi yükseltmeler yapacağım. Ben yine kayıt dışı yine bir yükseltme yaptım. Sonradan aklıma geldi bu videoyu çekeceğim. O yüzden yine ganimetim altın ve iksir oranım yarı yarıya düştü. İptal etmek zorunda kaldım inşaatçımı. Hepsi video için. Şimdi şöyle bir analiz yapalım arkadaşlar. Ne basabiliriz? Sizler like atarken ben de analiz yapmak istiyorum. üç tane on dokuzuncu seviye topum var. Yaklaşık yedi tane, hiç okçu kulesi bile basmamışım. yedi tane okçu kulem var arkadaşlar. Ben okçu kulelerinden yardıracağım artık. Okçu kulelerine basabilir miyiz? Tabii ki de basabiliriz. Şuradan top değil, okçu kulesi aga. Heh, şuradan on yedi buçuk milyonumu yapıştırdım. Şimdi altmış dört binim kaldı. Şimdi abicim inşallah ürünüm vardır. Allah. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallederiz. Bir şey söyleyeceğim. Şurayı toparlarsam yaklaşık iki buçuk milyon geldi. Buradan da depoların başına kadar dolu. Buradan da toparladım, dokuz milyon cuk cuk geldi. Şimdi ben altın bilet almadım. Aga ya gerçekten mi? Ben altın bilet nasıl almayı unuturum? Sakiniz. Ödeme başarılı oldu. Şimdi ben şu yüzde onları bir alabilir miyim? Aga be. Aslında bir dakika işime gelir lan. Aynı anda inşaatçılar bitmiş olur en azından. Aa yok. on altı gün yirmi üç saat diyor arkadaşlar. Peki şu an bu ne diyor? Ha, on beş gün. on altı gün nerede, on beş gün nerede? İyi oldu, iyi oldu. En azından bir gün arasında arkadaşlar fark olursa çok daha iyi olur. Yanlışlıkla da olsa güzel bir şey yaptım. Peki diyorum ki burada mesela zor durumda kaldım ya, inşaatçım boşta. İşte buradaki baskın madalyaları burada devreye giriyor. Zaten altıncı inşaatçı aldım. İnşaatçı iksirine ihtiyacım yok. Buradan alıyorum abicim bir tane altın. Bir tane daha alırsam güzel, on dört milyon etti değil mi? Şimdi on dört milyon. Agalar agalar. Şuradan var mı bir şeyler ödüller kısmından? İnşaatçı altını geç, iksir geç, kare iksir geç, geç, geç. Aha bir taşla baş, bunu alayım, bu işe yarar. Bir de sezon bankasını alıyorum. İnşaatçı kitabım var benim. O yüzden kullanamayacağım. Büyü kitabını alayım aga, yanımda kalsın. Ana burayı almamız lazım. Aa bir dakika dur. Bağış yaparsam oluyor. Bağış yaparsam oluyor. Tek taşla bağış yapayım. Şuradan hop. Buradan da bakayım, zeplin atayım. Zeplinler daha çok yer kaplıyor arkadaşlar. Şuradan büyümüzü de atalım. Şuradan abicim gönder gönder. Şöyle lan neyse gitti, onu sonra atarım heyecandan. Bu istekler niye bu kadar birikmiş lan? Şöyle yetilerimizi de atalım. Tamam, sinsi kalsın. Sinsileri kendimiz üretiriz. Gayet güzel. on iki yazdı ve gel gel. Aga bir tane yan inşaatçı köyünden bir saldırı yapabilir miyim? Bir yıldız bile alsam yeter benim için ya. O altını alacağım. O altın kaçamaz benden. Aga önden şu duvarları bir yıkalım. Şöyle abicim gönder bunları da. Devleri salla.
Ya abicim savaş makinesini gönder. Yıldız alsak yeter ya. Böyle etrafı toparlasam yeter benim için. Şöyle ordu kamplarını vesaire vesaire toparla. Şuradan eziciyi indirsek çok tatlı olacak. Zaten devler güzel oyalıyor. Güzel. Yıldızımızı aldık mı? Aldık aga, aldık. Çok rahat aldık hem de. yüzde kırk dokuz, yüzde elli. Abicim gerisi sen olsun. İstemiyorum. İstemiyorum. Çık aga. Çık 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 çık. Güzel, on üç yazdı şimdi arkadaşlar. Hop. bir milyon altın sezon bankasında tekrardan al. Şimdi on beş nokta bir milyonumuz var. Galiba yine basamıyorum. Ne olacak bu benim bahtsızlığım ya? Aga illa diyor ki git bir tane efsane liginde savaş yap. İlla diyor ki savaş yap. Şimdi savaşımızı yaparız aga. Sıkıntı yok. Korkmayız şimdi. Şuradan abicim buraya indirebilirsem bak zeplinimi bu noktaya indirebilirsem hem merkez binayı alırım, hem kartal topunu alırım, hem de buradaki ıvır zıvırları alırım. Tabi şuradaki püskürtücüye bir tane dondurma atmam gerekebilir arkadaşlar. Şöyle bekle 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 dondurmamızı atalım. Klon, e, görünmezlik büyümüzü hazır et. Şu noktaya gönder ve şöyle bir öfke büyüsünden şahlandır. Şimdi şu noktaya tekrardan aga. İşimden sayıyorum. Tekrardan. Güzel. Bekle. Tekrardan. Aga artık merkezi alın ya. Heh. Hadi. Bir tane daha vurun. Tamam, merkezi de aldık. Güzel. Kartal topunu da aldık. Hatta <laughs> buradaki kaya saçarı da aldık. Çok iyi oldu bizim için. Şimdi buradan sonra nereye yukarıya doğru gidebilirsem e, püskürtücünün arkasından saldırırım. O yüzden bir tane duvar yıkıcıyla şurayı alacağım. Sinsilerle şöyle etrafı temizleyeyim. Kralı şuradan abicim şu sinsiler iyice bir depoları mepoları alsınlar. Heh. Şöyle içeriye doğru girin aga. Şöyle içeriye doğru girin. Süpersiniz, süpersiniz. Diğer duvar yıkıcımı yani şu noktaya... Aga senin burayı yıkman gerekiyor. Geldi burayı yıktı ya, şaka gibi. Neyse burayı yıksınlar arkadaşlar. Hatta şampiyonu destek amaçlı bırakacağım. Şöyle ejderlerimi şöyle göndereyim önce. Bir sağ tarafı indirsinler. Şöyle rakibin okçusu benim ejderlerimi öldürmeden diğer ejderleri de saldım. Şu noktaya bir püskürtücü atabilir, dondurma atabilir miyim? Kralın da özelliğini kullanayım. Koruyucuyu da salla aga. Aslında ben arkadan salacak, dağılacaktım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Bekle aga, bekle bekle bekle. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Şöyle şu noktayı bir öfke büyüsü. Koruyucunun özelliğini kullan. Şu noktaya bekliyorum. Şu koruyucunun özelliği geçsin. Bir tane dondurma atabilirim şimdi. Diğer öfke büyümü, diğer öfke büyümü nereye kullansam? Bence şuraya kullansam hızlı bir şekilde ejder binicileri çok rahat halleder orayı. Kraliçe zaten tekli cehennemi aldı. Büyük ihtimal ile üçledik arkadaşlar. Aynen. Birazcık ters almış olsak da güzel güzel üçledik ve şimdi artık alabiliyor muyuz? Alabi-, alam-, alamıyoruz. Hala ala-, Lan zorla bize bastırtmadı ya. Resmen okçu kulesini basamadım arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kadar bassızlık olabilir mi? <laughs> Şuradan kraliçenin özelliğini de kullanayım. Şöyle merkez binayı da indirmiş olduk. Barbar kralı da indirdik. Güzel. Son kışla kaldı. Bu arada Türkmüş lan kardeşimiz. Gölge. Selamlar sana ama ben seçmiyorum eşleşmeleri. Kar-, tamamen tesadüfi. Ha vallahi basabiliyoruz, basabiliyoruz, basabiliyoruz. Aga acıma, okçu kulesini yapıştır. on beş nokta yedi milyona bunu da bastım. Aradan çıkardım.
Hatta şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Bir dakika lan. Bombalarım da var değil mi benim? Aynen bombalarım var, dört buçuk milyon. Şimdi basılan bir tane okçu kulesini ben kitapla bitirsem. Tamam mı? Kitapla bitirdim. Şöyle buraya gelsem. Burada zaten kitabımız var da alamıyorduk ya, elması çevirecektik ya da kullanacaktık. Güzel, okçu kulemizi bastık. Buradan da ödülümüzü alalım. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle iksirle duvar bassam, iksirimi de harcamak istiyorum. Kara iksir çöp olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her şeyin full. Şöyle iksirimi harcarsam eğer. Şöyle dört buçuk milyonları basalım. Bas aga, bas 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 bas. Bir tane daha bas, tamamdır. Ve kalan son inşaatçıma da ne bassam? Hatta buradan tekrardan bir tane daha baskın madalyasını bunu alıyorum. Bir tane daha alıyorum, tamamdır. Şöyle geliyorum abicim. Dev bombamı da yapıştırıyorum. Bombamı da aradan çıkartmış oluyorum arkadaşlar. Güzel oldu bak. Buradan deli gibi ganimet harcadık. Şimdi ise gelelim ikinci hesaba. İkinci hesapta bunu aratmıyor arkadaşlar. Daha fazla inşaatçı çalıştıracağız. Yine ganimet depolarımız yüksek. İlk işim altın bilet almak. Altın bileti yapıştır. Satın al buradan seksen dört liraya. Şuradan aga ya altmış beş lira kaldı. altmış beş liraya kesecek. Gerisini karttan alacak büyük ihtimalle, öyle gözüküyor. Değil mi? Aynen, işleniyor, işleniyor, işleniyor. Ödeme başarılı oldu. Şuradan hızlı bir şekilde aga. Şöyle altın biletimizi aldık. Ama ben buradan hiçbir görev yapmamışım. Yuh. O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şuradaki ilk en azından altın bileti alalım. Altın biletten gelen görevle bunu bitirelim. Sonra kışlalarımızı hızlandırıp merkez bina indirme odaklı arkadaşlar görevlerimizi yapalım. Zaten bu ikisi aynı anda biter. Bunlar da zaten savaş sırasında bitecek. Bu da arkadaşlar saldırı sırasında asker mevzilendireceğimizden dolayı bu da bitmiş olacak. Bunu da zaten bağış yapacağız. Dediğim gibi önce bir yan köye girebilir miyiz? Yan köyden merkez bina odaklı saldırı yapalım. Şuradan hızlı bir şekilde görevlerimizi bitirip inşaatçılarımı o şekilde çalıştırmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle en azından bir önceki zaman bir önceki hatanın aynısını yapmayalım. yüzde on hızlandırmalarımızı alalım en azından. Şuradan bir, iki, abicim bak adam anti şey düzen yapmış ya. Şuradan anti düzen yapmış ama yemezler. Şimdi ben senin belediyeni de alırım, seni de alırım. Hiç, hiç merak etme kanki toşkuşum. Şuradan hızlı bir şekilde çifte topu da indir aga. Çifte topu da indir. Gayet güzel. Şuradan etrafı dolanacaklar ama hiç problem değil. Hiç problem değil. Şuradan ben toplarıma güveniyorum. Zaten önden barbarları serpe serpe gönderiyorum ki arkadaşlar. Maksat yem yapsın. Bakın merkez binayı da aldık. Gayet güzel. Ben bundan sonra çıkabilirim. İhtiyacım yok. Adam kazansın. Önemli değil. Zaten altıncı inşaatçımı aldım. Geliştirmemin bir anlamı yok şu an için. Bakın görevimizi yaptık. Bir taşla bağışı yaptık. Şuradan şöyle gönder abicim. Buradaki bak Allah'tan bir öncekinde doldurmamışım. Buradan doldurabilirim bir taşla bağışlarımı. Ve görevlerimi hızlı bir şekilde bitirebilirim. Şöyle yetileri de atalım. Hop binicileri de salla şöyle. Hop bir taşla bağış nimet ya. Şuradan bir devimizi de atalım. Gayet güzel. Galiba yedi yazdı, bitti görevde. Süper. Şuradan yüzde onlarımızı aldık. Peki yüzde onları aldıktan sonra ne yapabiliriz? Tabii ki de artık yükseltmelerimizi yapabiliriz. Peki bunları alsam yüz puan, iki yüz elli, üç yüz, dört yüz, beş yüz. Bizde de yüz altmış var. altı yüz altmış. Yani nereye kadar gitti? Ya buraya kadar gelecek. Yani desem yüzde yüzde on beş inşaatçı eğitim ve araştırma hızlandırması verse vermiyor. Hiç gerek yok. O yüzden biz şimdiden altınlarımızı harcayalım. Hero basamıyorum ama şöyle kitabım olduğundan dolayı bir tane hero yatırıp bitireceğim arkadaşlar. Direkt yatırıp bitireceğim. Oh yarasın. altmış altıncı seviye oldu. Şimdi geleyim buradan bakayım ne basabiliriz. İksirle de bir şeyler basmak istiyorum. Kışlalarım var. Kışlalarımda bassam ejder binicileri açılacak. E, kullanacağım türden askerler ama şimdi basmak istemiyorum. yüzde yirmi e, maliyet indirimini aldığım zaman basarsam daha hızlı sürede bitmiş olacak. O yüzden savunmaları basmak istiyorum arkadaşlar. Toplarımız var. Okçu kulesi var. Geliyorum buradan. Gizli Tesla'larımız var. Aga en maliyetlisi büyücü kulesi mi? Gerçekten on beş gün. Bas aga. Bas. Hiç acıma bas. Şuradan hemen altınlarımızı da toparlayalım. on iki milyonumuz etti. on iki milyona bir şey var mı ya? on iki milyona. Agalar top varmış ya. Top dışında böyle ne bileyim. Hatta şuradan bir altında toparlayayım böyle. Oh yarasın. Depolarımız fullendi. Tekrardan büyücü kulesi basabiliyor muyum? Ama büyücü kulesini önermiyor. Heh şuradaymış. Korktum. Büyücü kulesine basıyorum. Güzel. İki inşaatçımızı çalıştırdık. Şimdi geriye kalan bir altında da duvar basabiliyor muyum? Basabiliyor muyum? Muyum muyum? Şuradan basabiliyormuşum. Güzel. Bunu da bastım. Altınım kalmış mı? dokuz yüz kalmış. Güzel. Onu da toparlayalım. Gelelim iksire. İksire aga. Şuradan gelip elli dört elmasa bunu bitirmek istiyorum. İksirle hiçbir şey basamıyoruz. Kara iksir kalsın. İksire tekrardan burası var. Hmm, düşünüyorum. Kitap var mı abicim? Kitap. İnşallah savaş kitabımız yokmuş. <laughs> Lanet olsun. Kitap yoksa aga o zaman yapacak bir şey yok. Şuradan araştırma deyip en uzun süreli ne var? dokuz nokta dokuz milyon on iki günlüğüne bunu basıyorum. E, araştırma hızlandırmamda basıyorum. Aradan çıkartıyorum. Güzel. İksirimizin bir kısmını harcamış olduk. Yani illa bize kışla bastırtacaksın değil mi oyun? İlla bize kışla bastırtacaksın. Tamam, seni kırmıyorum oyuncu. Buradan beş nokta dört milyona kışlamı basıyorum bir tanesini. Hemen şuradan bir tane daha basacağım. Ama basmadan önce şuradan bir iki tane duvar basarsam çok tatlı olacak arkadaşlar. Bir. İkincisine basayım mı? Basarsam basabiliyorum. Güzel. Hala kışla basabiliyorum. Şuradan geliyorum abicim. Buradan kışla mı? Aga yüz bin eksik. <laughs> Neyse bizde panik yok. Bizde ganimet altı milyon varmış. iki üç tane daha bas. Bas aga bir. Güzel. iki. Köy binası on ikiyi bitirdik. on üç artık basıyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Az kalsın basıyordum. Az kalsın basıyordum. Yemin ederim az kalsın. İksirle duvar basıyordum. Şuradan son ne kaldı? Kışla. Onu da basıyorum. dokuz gün yapıştır gitsin. Peki bir şey söyleyeceğim. Benim baskın madalyalarım var. Değil mi? Var. Şimdi altı inşaatçım da deli gibi çalışıyor. Savunma ve e, orduya yatırımım var. on beş gün uzun bir süre. Aga ben bu baskın madalyalarını harcamayacağım, harcamayacağım, harcamayacağım. Ne zaman harcayacağım? Heh, <laughs> bana söyleyin ne zaman harcayacağım? Buradan inşaatçı iksiri e, ü, o ne? İnşaatçı iksir. Oyun. Bak vallahi şu an bozuştuk ama ya. Vallahi şu an bozuştuk. İnşaatçı iksirim nerede? Aga geçen vardı burada inşaatçı iksiri ya. Acaba hafta yenilendiğinden dolayı mı? Evet, bir gün on sekiz saat sonra yeni gelecek.
Tamam, bekleyeceğim arkadaşlar. iki, iki bin üç yüz yetmiş tane baskın madalyam var. Kalsın onlar başka zamana. En azından yeni sezona bir merhaba dedik. Bir de ödülleri şuradan bir kontrol edeceğim. Ben önceden baktım da arkadaşlar. Ödüller aslında çok iyi. Harbiden çok iyi diyorum. Sadece tek bir dezavantaj var. Hatta kitapları çok bol, ürünleri çok bol. Şurada arkadaşlar başkent altını mesela üç bin değil de mesela yirmi beş bin vermiş olsaydı oyun bize gerçekten değecekti. Şu altın bileti almaya gerçekten değecekti. Ama maalesef yapmadılar. Ama bir şey olmaz. Biz yine güzel güzel yükseltmelerimizi yapacağız. Bu yaz gerçekten benim yazım olacak. Güzel güzel fikirlerim var. Hadi bakalım. Burada bir virgül atıyorum. Yani ki videoda görüşürüz. Taş kağıt makas. Hazır mısın? Bak hile yapmak yok. Bak görüyorum hile yapan var. Görüyorum hile yapan var. Elleri hazırlayın. üç tane yapacağız, tamam mı? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yorumlara yaz. Kaç kaç kaldık?